Merhaba canlar. Sosyal medyada veya televizyonlarda hep aynı söz söylenmekte. Erdoğan ve partisi muhalefete hangi sınırlar içerisinde muhalefet yapacağını dikte etmektedir, belirlemektedir ve bu sınırlar içerisinde muhalefet muhalefet yapmaktadır. Bunun sebebi olarak da örneğin H D P olayında olduğu gibi eğer altılı masa H D P'ye yaklaşırsa, onunla açıktan bir şeyler yaparsa bunun üzerine ağza alınmayacak sözleri AK Parti ve Erdoğan söyleyeceği için altılı masa oy kaybedecek. Peki dostlar, bugün geldiğimiz aşama nedir? Bakınız, sorunları doğru görmek, doğru teşhisler koymak ve ona göre de hatalarımızdan ders çıkartmak lazım. Ne yazık ki iki binli yılların başından bugüne kadar bizim muhalefet gördüğümüz örneğin C H P, örneğin Deniz Baykal hangi anlaşmalar yaptı biz artık bunları çok iyi biliyoruz ve nasıl Erdoğan'ı başbakan yaptı. Ondan sonraki süreçte de sözde Atatürkçü partiler, dernekler, asker, polis hangi açıklamalar yaptı? Neler yaptılar? Ve bunların tamamı hem de seçim zamanı kimin işine geldi? Bugün örneğin Metin Feyzioğlu ve ondan önceki birçok isme baktığımızda bunları hep görüyoruz. Hep danışıklı dövüş. Ve biz zannediyoruz ki muhalefet hakikaten muhalefet. Dostlar, hem genelde hem yerelde muhalefet ve iktidar beraber hırsızlık yapmakta ama meclislerde ister Türkiye Büyük Millet Meclisi olsun, isterse belediye meclisi olsun birbirlerine ağza alınmayacak sözler söylemekte. Bunu artık hepimiz biliyoruz, hepimiz gördük ve hala akledip bir şeylerin farkına varmayacak mıyız? Bizi bir taraf milli duygulardan, bir taraf dini duygulardan sömürmekte. Örneğin bugün on Kasım. on Kasım'da C H P'li belediyeler Atatürk'ün sevdiği şarkılar başlığı altında neler yapmaktadır? Görmenizi, izlemenizi özellikle tavsiye ederim. Halayın dahi bir eğlence olmadığını bilen birisi olarak bunu soruyorum. O yüzden sözlerim çarpıtılmasın. Acılarımızı kutlamayacağımız, gerçek bir siyasi ve dini tavır içerisinde olan insanlar olmalıyız ve böyle olan insanları karşımıza almalıyız. Küçücük bir ilçede bile kafatasçı, mikro milliyetçi, bölücü insanlar belediye başkanları olmakta ve birileri gibi şiir okuyup üst perdeden sözler söyleyerek bir de ona fon müziği ekleyerek bakınız neler yapmakta. İstediğimiz kadar kendimizi kandıralım. Gün gelecek bu dünyada daha da beteriyle bunu anlayacağız ve gün gelecek diğer dünyada sözlerimiz bizi asla kurtaramayacak. Ya gerçeği, acı gerçeği göreceğiz ve buna göre adım atacağız ya da gözlerimizi kapatacağız. Hem genelde hem yerelde şiir okumayı bilen, bas bas bağırmayı bilen, ona buna hakaret etmeyi bilen kişilere oy vermeye devam edeceğiz. Ondan sonra da birbirimizi sadece suçlayacağız, takım tutacağız. Umarım artık birlik içerisinde gerçek düşmanımızı görür ve ona göre adım atarız. Kalın sağlıcakla.